Şimdi ticarette başarı, iş dünyasındaki başarı artık para birimlerinin riske atılmaması gereken önemli bir detay içeriyor. Çünkü bankalar tabii ki de hayatımızın belki onda sekizini geçirdiğimiz yerler. Çünkü her birimiz güvendiğimiz bankayla hareket etmek istiyoruz ama online'da yapmış olduğumuz her işlemde daha hızlı iletişim kurabilmek ve e-ticaretimizi daha güvenli bir şekilde yönetebilmek için de doğru bir para birimine, doğru bir şirkete ihtiyacımız oluyor. Bu anlamda elektronik bir para firması ve özel bir isimle buluşturuyor olacağız. Anlık para transferinde finansal öncülük yapıyorlar. iki bin on altı yılında kuruldular. Birey ve şirketlerin finansal hizmetlerini hızlı ve güvenli bir şekilde milyonlarca kullanıcıyla buluşturuyorlar. Papara Partner ve C E O'su Sayın Cenap Doğru geliyor. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Herkese merhaba. Ee, öğleye yaklaşıyoruz. Ee, umarım faydalı bir şeyler anlatırım. Başlarken şunu sormak istiyorum. Daha önce hiç sormadım. Biz İstanbul merkezli bir firmayız. Ee, acaba kaç kişi Papara'yı biliyor? Ellerinizi rica edebilir miyim? Çok iyi. Çok iyi. Süper. O zaman hiç zorlanmayacağım. Ee, bugün size birazcık biz nasıl başladık hikayemize, bundan bahsedeceğim ve nereye gidiyoruz onu anlatacağım. Ee, bir de Papara'nın özellikle işletmeler için neler sunduğundan bahsedeceğim. Pek bunun üzerinde durmuyoruz. Ee, özellikle iki bin yirmi üç yılında işletmeler özelinde birçok ürünümüz geliyor. Dolayısıyla sizlere faydalı olabilecek bir şeyler çıkarabilir miyim? Ee, anlatabilir miyim? Ee, onu göreceğim. Şimdi Papara'nın Papara iki bin on altı yılında kurulmuş bir elektronik para firması. Elektronik para firması ne demek? Ee, çok kısa ondan da bahsedeyim. Ee, banka dışında e, kurulan firmalar da finansal hizmetler vermek üzere lisans aldıkları takdirde e, finansal hizmetler verebiliyorlar. Bu lisansı B D D K veriyordu zamanında. Dolayısıyla finansal hizmetleri sadece bankalardan almıyorsunuz. Banka ya da lisanslı bir ödeme kuruluşundan da finansal hizmetler alabiliyorsunuz. Ee, dolayısıyla Papara iki bin on altı yılında lisansını almış ve özellikle bireylere bir takım çözümler sunmak üzere e, iş çalışmaya başlamış bir firma. Yaptığımız en önemli işlerden bir tanesi anlık para transferi.
E, yedi yirmi dört istediğiniz bankadan para yatırabiliyorsunuz. Aslında bizim yaptığımız iş e, banka hesabı olmadan herhangi bir noktadan nakitinizi ya da banka hesabınız da varsa banka hesabınızdaki parayı elektronik paraya çevirmek, dijital hale getirmek ve onu harcanabilir, bir yere gönderilebilir ve kullanılabilir hale getirmek. Dolayısıyla özellikle gençler ilk finansal deneyim olarak Papara ile tanışıyorlar. Bu çok önemli. Kullanıcı kitlemizin yüzde sekseni otuz yaş altı. Bu çok önemli. on sekiz yaş altı kullanıcı kitlemizde yaklaşık yüzde otuz. O yüzden muhtemelen de birçoğunuz elinizi kaldırırken belki çocuklarınız ya da e, etrafınızdaki gençler vesilesiyle de bunu biliyor olabilirsiniz. Anne babaların genellikle çocukları vasıtasıyla öğrendiğini biliyorum. Peki, bire, ben burada birazcık kurumlardan bahsedeceğim. Bireysel tarafı üzerinde çok durmayacağım. Çünkü bireylerin e, ana argümanı dediğim gibi e, daha basit, daha hızlı finansal hizmet almak, banka bağımsız olmak e, ve daha farklı bir deneyimle bunu yaşamak. Peki kurumlar neden Papara'yı tercih ediyorlar? Papara'da kurumlar için e, sunulan ödeme kabul çözümleri var, e, para dağıtma çözümleri var e, ve ticari kart çözümleri var. Birazdan bunları detaylı olarak anlatacağım. Aslında e, hepiniz bir takım muhtemelen işletmelerin sahibisiniz ya da işletmelerde çalışıyorsunuz ve ana işiniz bir ürün satmak ve tahsilat yapmak. E, Papara'nın sunduğu ürünlerden bir tanesi aslında tahsilata aracılık etmek. Bu bir alternatif ödeme metodu. E, bir entegrasyon yapıyorsunuz ve bu entegrasyonda birçok ödeme metodunu aynı anda sunabiliyorsunuz. Böyle düşünebilirsiniz. Çünkü aklımıza ilk gelen çözüm entegrasyon deyince e, ben kredi kartı entegrasyonumu yaptım ve artık her şeye sahibim diye düşünüyorsunuz. Ama maalesef öyle değil. Buradaki tablo bunu gösteriyor. Dünyada e, şu anda ödeme metotları nasıl ve nereye doğru gidiyor dediğinizde özellikle ilk tabloyu söyleyeceğim. Diğerleri zaten e, belli. Özellikle mobil cüzdanlar, alternatif ödeme metotlarının e, ileride daha da fazla paya sahip olacağını görebilirsiniz. yüzde kırk dokuz olan payının yüzde elli beşe çıktığını görebilirsiniz. E, bu özellikle Avrupa'da çok hızlı gelişiyor. E, birçok belki web sitesini takip ediyorsunuz. Açtığınız zaman birçok alternatif metodu alt alta görebilirsiniz. Papara da aslında bu alternatif metotların birleştirilmiş, tek bir noktada, tek bir çözümle birleştirilmiş hali. Böyle düşünebilirsiniz. Ee, çok basit bir örnek vereyim. Bir bireysel kullanıcı düşünün. Bizde e, dediğim gibi çok farklı segmentte kullanıcılar var. Bu kullanıcı banka hesabı açamıyor. Peki bu kullanıcı nasıl online alışveriş yapabilir? Biz ona dijital hesap açmasını, dijital açtığı hesaba nakit olarak parayı istediği bir A T M'den ya da e, bir marketten yüklemesini ve ondan sonra aldığı basit bir sanal kartta kullanmasını ya da Papara hesabıyla Papara Checkout'la ödemesini sağlıyoruz. Dolayısıyla herkesi kapsayan bir çözüm sağlıyoruz. Peki, ben şimdi bu çözümleri birazcık daha detaylı anlatacağım. Kurumsal çözümlerimizi. Ee, Papara Checkout, Business Card, Gift Card ve Mass Payment. Şimdi bunların isimleri İngilizce, böyle yapmak durumundayız. Çünkü özellikle e, dediğim gibi e, uluslararası firmalar da buraya çok ilgi gösteriyor ve bunlar artık jenerik isimler. E, e, maalesef böyle, öyle söyleyeyim. Ama ben size içeriğini anlatayım. Checkout aslında ödeme kabul etmek demek. Ödeme kabulde Papara Checkout var, e, Papara Sanal P O S var, Papara Ö K C P O S var. Bu yüz yüze ödemeler. Ö K C'yi zaten biliyorsunuz ve Soft P O S var. Aslında bu şu demek, e, bir kişiye web siteniz varsa klasik Papara Checkout'la ödeme kabul edebilirsiniz. Web siteniz yoksa e, yüz yüze ödeme kabul ediyorsanız illa bir bankaya gitmeniz gerekmiyor. Papara'dan alacağınız Ö K C cihazıyla e, ödeme kabul edebilirsiniz. E, bu çok yeni bir dönem. Şu anda belki hiçbir kurum size bununla ilgili gelmiyor olabilir. Yani yüz yüze ödeme kabul etmek için bir bankaya gidiyor olabilirsiniz. Burada biz ve bizim gibi firmaların da artık banka dışında olan firmaların da e, çözüm ürettiğini söyleyebilirim. E, burada çok ilginç ürünlerden bir tanesi Business Card. E, Business Card deyince aklınıza şirket kartı gelebilir. Fakat şu anda ben eski bir bankacıyım. E, şirketinize ait bir takım ödemeler yapmak istediğinizde özellikle dijital ödemelerin üzerinde durmak istiyorum. Atıyorum işte Google'a reklam ödemesi yapacaksınız ya da e, işte Facebook'ta bir takım reklamlar çıkacaksınız. Ne yapmanız gerekiyor? Oraya bir tane kart vermeniz lazım. Nereden alıyorsunuz bu kartı? Muhtemelen bireysel kartınızı veriyorsunuz. Peki bankadan ticari kart alabiliyor musunuz? Ben alabileceğinizi sanmıyorum. Çünkü bankadan ticari kart alabilmeniz için bir e, işletme kredisine benzeyen bir kredi limiti çalışılması lazım size. Ve bunu almanız da çok kolay değil. Eski bir bankacı olarak bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla özellikle dijital ajanslar ya da dijital mecrada reklam vermeye çalışan firmalar e, bizde şirket hesabı açıyorlar ve bu şirket hesaplarına onlara verdiğimiz panelden istedikleri sayıda sonsuz miktarda sanal kart oluşturarak, sanal ticari kart oluşturarak istedikleri reklamları veriyorlar. Sanal ticari karttan kastım şu, kart numarasını oluşturuyorsunuz ama içine bir limit de belirleyebiliyorsunuz. Yani bu kart bu kadar harcasın, Reklam harcaması bundan daha fazla gitmesin diyorsanız ona bir limit verebiliyorsunuz örnek olarak. Şu anda özellikle dijital ajanslar e, buna çok ilgililer. Çünkü bankadan ticari kart almak ya da reklam harcamalarını o ticari kartla yapabilmek çok kolay değil. Bunun için fiziksel bir kart almaları geliyor. Biz burada hem fiziksel hem de sanal olarak bu kartı sunuyoruz. E, gift card nedir? Gift card aslında bizim bireyler için çıkardığımız bir ürün. Yani siz birine doğum gününde hediye vermek istiyorsunuz. Ne alacağınızı bilmiyorsunuz. Papara uygulamasına giriyorsunuz. Diyorsunuz ki arkadaşım atıyorum Trendyol'dan bir şey alsın. Ben ona Trendyol gift card göndereyim. Sadece Trendyol'da işlem yapan bir gift card gönderebiliyorsunuz. E, Trendyol'u örnek olarak verdim. Orada onlarca, yani yüze yakın aşağı yukarı marka var. Bunların hepsi online. Atıyorum Beymen'de de bir hediye verebilirsiniz. Biz bunu kurumlar için nasıl kullanıyoruz? E, kurumlar bize geliyor, diyor ki ben bir hedef belirlemek istiyorum. Hedef kitle. Şu alışverişi yapan bu yaş grubunda, e, ondan sonra bu segmentte olan, daha önce benim rakip markalarımda alışveriş yapmış olan gibi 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 bir takım segmentler belirliyorlar ve biz o hedef segmente e, Papara'nın şu anda altı milyon ön ödemeli kartı var. Yani bu e, bir bankanın debit kart sayısından, birçok bankanın debit kart sayısından bile fazla. Dolayısıyla biz altı milyon kullanıcının içerisinden harcamalarına göre, belirlediğiniz kritere göre seçiyoruz ve o kitleye siz e, markanızda alışveriş yapmak üzere bir hediye kart gönderebiliyorsunuz. Dolayısıyla hedefe yönelik e, bir aslında pazarlama aracı olarak da e, gift kartı kullanabiliyorsunuz. Ama bireysel olarak kullanmak isterseniz birine hediye gönderebilirsiniz. Mass Payment, bu çok önemli. Bu ödeme dağıtım ürünü. Ödeme dağıtım deyince aklınıza ilk gelen şey birine ödeme yapacaksanız onun I B A N'ına para göndermek olabiliyor. Peki ya o kişinin I B A N'ı yoksa? Bunu hiç düşünüyor musunuz? Ee, Papara'nın buradaki çözümü banka hesabı olmayan insanlara da para göndermenizi sağlamak. İsterseniz I B A N'a da gönderebilirsiniz. Yani tek bir çözümle, bir A P I ile isterseniz e, tek başınıza ya da isterseniz bir dosya yükleyerek e, binlerce, on binlerce kişiye birkaç dakika içerisinde ödeme dağıtabilirsiniz. Burada bizim en önemli e, çalıştığımız müşterilerden bir tanesi Uber. Uber mesela taksi sürücülerine bütün ödemeleri Papara Mass Payment'la dağıtıyor. Neden? I B A N'a dağıtmak istediği zaman taksi sürücüleri ya I B A N'ım yok diyor ya da I B A N'a ödeme almak istemiyorlar. Bazıları tabii ki I B A N'a ödeme almak istiyor ama buradaki Mass Payment ürünüyle ister I B A N'a, isterse Papara hesaplarına, Papara hesabından kastım bir T C K N olabilir, cep telefonu olabilir ya da e, Papara numarası olabilir. Tek bir uygulama üzerinden para dağıtabiliyor. Dolayısıyla para dağıtma işini de sadece bankadan çözerek herkese hitap edemeyeceğiniz için Mass Payment ürünü size çok uygun olabilir. Özellikle e, dediğim gibi uluslararası firmalar buna çok e, ilgi gösteriyorlar herkesi kapsayabilmek için.
Ee, burada Papara'yı tercih eden bazı firmaları koyuyorum. Bunların hepsi bir takım farklı ürünleri kullanıyorlar. İşte Uber'den bahsettim. Ee, Carrefour, Teknosa, bunlar Papara'nın cashback ürünlerini kullanıyorlar. Ee, Papara ödeme noktası, aynı zamanda kart satış noktaları, e, ödeme dağıtım yapıyorlar ya da ne bileyim Defacto gibi, İstegelsin gibi e, firmalar Papara Checkout'u kullanıyorlar. E, hepsi dediğim gibi farklı segmentlerden koyduk. Sadece bir sayfaya sığdırabildiklerimiz bunlar. Örnek olsun diye söylüyorum. Ama hepsinin ortak bir özelliği var. Bu firmalar e, tek bir entegrasyonla aslında e, kapsayamadıkları bir kitleyi kapsayabilmek için Papara ile çalışıyorlar. Ama ödeme kabul etmek için, ama ödeme dağıtabilmek için. Dediğim gibi e, tek bir entegrasyonla eksik kalan kısmı, parçayı burada tamamlıyorlar. Papara'nın şu anda sunduğu bu. Dolayısıyla işletmenizde daha fazla kitleyi kapsamak istiyorsanız ya da e, ulaşamadığınız ki, e, bir gruba ulaşmak istiyorsanız, e, özellikle gençlerden bahsediyorum, Papara Checkout ya da Papara Mass Payment sizin için çok uygun. Daha detaylı e, bilgi almak isterseniz standımız dışarıda. Burada buna vaktim yetmeyeceği için özellikle standımızda sizlere bilgi vermekten memnuniyet duyarız deyip kapatmak istiyorum. Teşekkür ederim.